Çok riyakarca bir şey görmeye başladım. Diyor ki ben asla bunu söylemedim, söylemeyebilirim derken söylediniz.
Hayır.
Yani ya ben ya annen lafını
Yavuz Bey. Eğer
O da gizli bir tehdit.
etmiş olmanız ben bunu söylemiyorum anlamına gelmez.
Gizli tehdit.
Söylediniz.
Düşüncesi var demek ki,
Ceyda.
ya şöyle
düşünüyor.
Ayrıca Cihan Bey'e bir şey sorayım.
Bir dakika.
Madem bu kadar tutucu 3 kere görüştünüz, bu kadar muhafazakar bir yaşıyorsunuz. Biraz önce dediniz ki biz Esra'yla partiye de gittik falan. Beraber gittiniz mi bara da partiye de?
bara gitmedik.
Öyle dediniz.
Bara gitmedik.
Bara gitmedik. Bara gitmedik.
Ama yani içkili bir ortama, farz et içkili bir ortama gittik biz Esra'yla.
Tamam.
Farz et değil, gittiniz mi diyor.
Siz içki içiyorsunuz.
Gittik dediniz.
Gitti gider de olabilir.
Gittim, gittim ama ben içki içmek zorunda değilim.
Gider. Bu kadar.
Kola içerim, Esra da kola içer veya Fanta içer.
Abim bir kere içkiyi seviyordu.
Bir dakika.
İçki içmeyi severdi.
Ceyda'cığım, ben annemin baskısı altındayım.
Evet.
Lütfen bunu yapmayın bana.
Annemin baskısı altında değilsin bence abi.
Yazık oğlum. Böyle düşünüyorsan yazık sana
Tamamen
Ya senin çocuğun da
oğlum.
sözlü olduğun Esra Hanım'ın baskısı altındasın.
30 yaşında cahil bir insan değil. Efendim buna baskı değil de sevgi diyemez miyiz acaba?
Bence sevgiyi kullanıyor.
Neden?
Ceyda yarın öbür
Bir dakika.
Aynen öyle.
gün senin karşına gelse böyle bir
Şimdi bunu neden yapsın?
Hayır.
şey.
Bence şurada sanki bir inatlaşma var. Bu oldu, sözlendik ve benimle evlenmek zorundasın gibi bir şey var. Açıkça her şekilde görülüyor ki çok farklı bakış açıları var dünyaya.
Ceyda'cığım zamanımız doldu ve ben programı kapatmak zorundayım.
Kesinlikle yanlış. Kesinlikle yanlış. Bu
Ah canım oğlum,
Biz bu
dedikodu var ya.
gözün
konuyu yarın da konuşmaya devam edeceğiz.
Hayır,
Saat 15'te biz burada olacağız ATV stüdyolarında. Bizi izlemeye devam edin. Her şey istediğiniz gibi olsun.